Herkese merhaba, kanalıma yeni gelenler için ben Sena. Bu videoda Netflix Türkiye'nin yeni yapımı olan Fatma'dan bahsedeceğim. Eğer kanalımı önceden beri takip ediyorsanız bu tarz dizi ve filmlerin karakter analizlerini yaptığımı da biliyorsunuzdur. Bu video karakter analizi videosu olmayacak. Bunun sebebi de benim dizideki karakterlerde analiz edebileceğim böyle çok derinlemesine şeyler bulamamam. Bunu söylerken ki kastım işte karakterler çok yüzeyseldi demek değil aslında. Zaten her şey yeterince ortadaydı. Herkes her şeyi kendi ağzından karakterler söylediği için böyle bir şeye ihtiyaç duymadım açıkçası. Öncelikle dizinin geneliyle ilgili eleştirilerimde bulunacağım. Bu kısım tamamen spoilersız olacak. Ana karakterimiz Fatma bir süredir kayıp olan eşinin peşine düşüyor. <laughs> Peşine düşüyor deyince yani arıyor onu her yerde. Herkese soruyor nerede diye. Eşi gittikten sonra çalışmak zorunda kalmış. Bir AVM'de çalışıyor. Bir yandan da ek gelir olsun diye evlere temizliğe gidiyor. Zaten bildiğiniz üzere bir seri katil hikayesi. Dizinin birinci bölümünü izlemeye başladığımda ilk düşündüğüm şey temposunun düşük olduğuydu. Sonra toparlıyor biraz. Hatta bölüm sonu bence iyi bitti ve ben ikinci bölümü izlemeye karar verdim. Bölümün son çeyreğinde o merak uyanmaya başladı. Bence bu kötü bir şey. Neden kötü? Çünkü aslında benim o sabrı göstermemin sebebi bunun bir Türk dizisi olması. Eğer yabancı bir dizi olsaydı zaten ben o kadar sabrı da göstermeyecektim. Benim gibi en azından sabırsız bir izleyiciyseniz ilk bölüm çok ilginizi çekmeyebilir. Başlarda sıkılabilirsiniz. Hatta belki de vazgeçip kapatabilirsiniz. İlk bölümden size bütün hikayeyi sunmaz tabii ki ya. Bazı şeyleri eksik bırakır. İşte birinden bahseder ama o kişinin kim olduğunu tam olarak bilmeyiz. Bunlar çok normal. Ama nedense Fatma dizisinde o verilen bilgi fazla eksikti ve ben bilginin devamını merak etmedim. Merak etmem lazım ki diğer bölüme geçebileyim. Bilmiyorum, orada bir problem vardı yani özellikle ilk bölümde. Özetle dizi çok merak uyandırmıyor ve biraz hikayesi dağınık başlıyor. Bence dizinin genel olarak bütün bölümlerinde bir tempo sıkıntısı vardı zaten. Bazı yerlerde Fatma karakterinin fazla üzerine geliniyor. Yani gerçeklik dışı olduğunu düşündüm. Sonra şuna karar verdim. Muhtemelen biz Fatma'nın açısından izlediğimiz için bu kadar işte karakterler Fatma'nın üzerine üzerine geliyordu. Yani Fatma o dünya için çok küçüktü ve çevresindekiler çok büyüktü. Öyle görüyordu ve çevresi de onu öyle görüyordu. Küçük görüyordu. O yüzden muhtemelen tepkileri bu kadar büyük kalıyordu diye yorumlamayı tercih ettim. Genel itibariyle diziyi çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ama kötü de bulmadım. Yetersiz buldum demek daha doğru olur. Beni bir izleyici olarak tatmin etmedi açıkçası. Şimdi spoilerlı eleştirilerime geçiyorum. Öncelikle ilk eleştirim, hiçbir yerde mi kamera yok? Hiçbir yerde mi? O çok saçmaydı. Gerçekten inanılmaz saçmaydı. Mesela hepsine bir bahane bulsak. Ama tren garına bulamam ya. Orada kamera zaten var ki sonra çıkartıyorlar ama yani tek bir açıdan mı? Bir kere adam da zaten yan yana konuştu bir yerde. İlla ki yandan, önden bir yerden fotoğrafı çekilirdi. Ki hepsini geçtim, yol üzerinde dükkanların falan kameraları oluyor.
İlla ki adamı iten kişinin Fatma olduğu ortaya çıkardı. Ya böyle işte bu ablan mı diye sormazlardı diye düşünüyorum. Sonra işte kadının bir anda pat diye her yerden kaybolması falan. Biraz fantastik olmuş. Hatta korku filmi efekti de vermiş diye düşünüyorum. Bu da biraz hikayeyi ucuzlattı mı acaba? Bunun cevabını size bırakıyorum. Ben öyle hissettim. Yazar karakteri başta çok anlayışsız bir insandı. Mesela Fatma'yı karşısına oturttu. Satranç oynatacak ona. 2 dakika kadına işte şunlar şunlar şunu yapıyor. Sen de işte birkaç tanesini oynat demedi yani. Sadece otur oyna diyor dümdüz. Sonra diyor ki hayır bu böyle gitmez. O zaman bir 2 dakika anlatsana kadına. Şuna geleceğim buradan. Bu kadar tahammülsüz olduğunu gördüğümüz bir yazar karakterinin sonra çok anlayışlı olduğunu görmek biraz beni şaşırttı. Fatma'nın çocuğu otistikti ya, ses falan çıkartıyordu. Adam ondan rahatsız olmadığını söyledi. Yani ben beklerdim ki adam bu kadar tahammülsüzse eğer, yani bize bunu verdiyse özellikle ilk bölümde, sonra da tahammülsüz olmasını beklemek daha normal geliyor bana. Çok üzerine konuşulacak bir dizi olduğunu da düşünmüyorum aslında. Hikayenin kötülüğünden değil aslında bu eleştirilerim. Anlatım şeklinden dolayı bu eleştirilerde bulundum. Son olarak bir de şunu söyleyeyim. Bu benim tahminim bu arada. İlla öyledir değildir diye bir iddiam yok. Bence biz Fatma'nın ilk cinayetiyle başlamadık hikayeyi. Fatma küçükken o gittikleri ahırı içerisinde o şerefsiz adam varken yakıyor bence. Ve o adamı da öldürmüş oluyor. Yani bu benim tahminim ve <laughs> yorumum. Yani Fatma ilk cinayetini bence küçükken işledi. Özetle dizi izlenmez mi? İzlenir ama tekrar oturup da izlenmez. Böyle aa ya bu Fatma'yı da tekrar bir izleyelim falan. Ya da bir dahaki sezonu böyle heyecanla bekleyebileceğim bir dizi değil maalesef. Bu arada yüzümü kendim yapmıştım seramik hamurundan. Videosunu buraya koyuyorum. Evet, bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.